Hepinize selam arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar, bugün sizlere ben squishlerimi tanıtma videosu çekiyorum. Zaten alt başlıktan da görmüşsünüzdür. Squishlerimi tanıtıyorum videosu. Ve arkadaşlar, birinci squishimle başlayalım. Birinci squishim arkadaşlar böyle çilekli bir squishy. Bunu da sıkması gerçekten çok eğlenceli. İkinci squishim kalp squishy. Gerçekten bunu da bence sıkması çok eğlenceli. Üçüncü squishim arkadaşlar karpuz dilimi. Gerçekten bunun da sıkması çok eğlenceli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle domates squish'im var. Bu, biliyorsunuz arkadaşlar, bunu kağıtla yapmıştım. Ama yani içinde şu an kağıt var. Diğerlerini poşetle yapmıştım. Ama bunu çekme fırsatım bulamamıştım. Evet arkadaşlar, bir tane de dün videoda çektiğim squish'im, emoji squish'im. Çok da güzel oldu. Bunu da sıkması gerçekten çok eğlenceli. Bunu da poşetle yaptım. Evet arkadaşlar, bir tane de portakal squish'im var. Bunu da oynaması gerçekten çok güzel. Bunu da poşetle yaptım. O yüzden son arkadaşlar, sonuncusuna geçelim. Sonuncusu da şöyle bir erik var. Erik yaptım. Eriğim de çok güzel. Bunu da poşetle yaptım arkadaşlar. Sizler de squish'inizi poşetle yapmanızı gerçekten çok tavsiye ederim. Poşetle yapması çok keyifli. Kağıtla yapması gerçekten normal bir kağıt. Yani bakar mısınız? Normal bir kağıt. Gerçekten çok güzel. O yüzden arkadaşlar, squishy'lerim şu an bitti. Ben şöyle bir göster yapmak istiyorum. Yani görsel yapmak istiyorum. Arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Ne olur abone olmayı unutmayın. Daha demin bir kaza yaşadım. Şurası acıdı. Kolonyamı sıkıştı. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Ne olur abone olmayı unutmayın. Bunları yapmak için, sizlere tanıtmak için gerçekten çok uğraştım. Bunları hatta kapatmak için gerçekten çok uğraştım. Benim videom bu kadardı. Arkadaşlar, alt açıklamaya yazacağım. Okursunuz ve alt başlıktan da okursunuz arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Benim güzel takipçilerim. Görüşürüz.